Guten Tag, heute lernen wir W-Fragen. Was, wo, wer, woher und wie. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dokuzuncu sınıflarla W sorularına bakacağız Almanca'da. İngilizce'de de W question diye geçer bu sorular biliyorsunuz. Türkçe'de de beş N bir K da diyebiliyoruz. Peki nedir bunlar? Kim, ne, ne zaman, nerede, nereden? Şimdi bu soruların Almancasına bakacağız arkadaşlar. Öncelikle bu sorular cümlenin başında yer alır biliyorsunuz. Cümleyi soru yapar tabii ki soru cümlesi yapıları olduğu için. Başka bir şey de bu sorulara kesinlikle evet hayır diye cevap verilmez. Ja oder nein'e kesinlikle cevap verilmez. Bunu söyleyelim. Şimdi bizim sizlerle ilk öğrendiğimiz şey neydi? İsmin ne? Sen kimsin? Veya kim demek arkadaşlar? Veya kim? Wer bist du? Ich bin Ayşe. Cevap olarak ne yapıyorduk? İsmimizi söylüyoruz. Wo? Nerede? Wo wohnst du? Bunu biz ülkeler konusunda öğrenmiştik. Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Ich wohne in İzmir. Wo? Nerede? Veya kim? Woher? Bunu da biz ülkeler konusunda görmüştük. Nereden? Woher kommst du? Woher kommen Sie? Nerelisin? Nereden geliyorsun? Ich komme aus Deutschland. Almanya'dan geliyorum. Burada bir ülke söylüyorduk hatırlıyorsanız. Wie? Wie'nin esas anlamı nasıl olsa da bazı cümlede arkadaşlar değişik söylenebilir. Değişik çevrilir. Şöyle ki Wie heißt du cümlesinde mesela ismin ne anlamına gelir? Wie sorusu ne anlamına gelir? Mesela wie alt bist du örneğinde ise yaşın kaç anlamına gelir. Ich bin neunzehn Jahre alt. Ben on dokuz yaşındayım. Burada kaç anlamına gelir ama esas anlamı nasıldır? Başka bir W sorusu. Was? Ne? Was möchten Sie trinken? Ne içmek istersiniz? Ich möchte eine Cola trinken. Ben bir kola içmek istiyorum. Was ne anlamına gelir? Wann ne zaman?
Wann gehen Sie morgen? Yarın ne zaman gideceksiniz? Ich gehe um halb zehn Uhr. Yarın dokuz otuzda gideceğim diyor. Evet, bunun haricinde arkadaşlar başka W sorularımız da var Almanca'da. Örneğin welche hangi anlamına gelir? Örneğin başka bir şey warum neden anlamına gelir? Bunları sizlerle ileriki zamanlarda da göreceğiz. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kilis Lisesi YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın. Auf Wiedersehen.